Vatandaşın hak arama, ifade özgürlüğü, düşüncesini açıklama özgürlüğü en temel insan hak ve özgürlüklerinden birisidir. Siz medyanın, sosyal medyada vatandaşlarımızın görüşlerini, eleştirilerini duymaya bile tahammülünüz yok. Bunları dinleyip gereğini yapmaktan bile acizsiniz. Ondan sonra bunun çare olacağını düşünüyorsunuz ama kesinlikle ve kesinlikle bu sansür yasası da yine bu siyasi iktidarın ayağına dolanacak ve bu sansürü çıkardığına bin pişman olacaktır. Niye? Şundan dolayı. Çünkü bazı yazarlar bunu ifade ediyorlar. Siz Türkiye'de, gerçekten Türkiye'de yaşayan göbek bağıyla, aklıyla, ruhuyla, gönlüyle Anadolu'ya bağlı olan, Türkiye'ye bağlı olan gazetecilerimizi, yazarlarımızı sansürle susturmaya kalkarsanız, meydan yurt dışından yayın yapan, başta bölücü terör örgütünün yayınları olmak üzere tek taraflı olarak vatandaşlarımızı bunların haksız taraflı yayınlarına mahkum etmiş olursunuz. Onlar da ortalıkta kasıla kasıla gerinerek haksız, yanlış, Türk milletinin tarihi ve milli çıkarlarına aykırı yayın yapmaya devam ederler. Senin vatandaşın da onlardan dinlediğiyle gerçekleri öğrenmeye çalışır. Onlar da çıkarlar derler ki biz korkusuz gazeteciyiz deyip senin kendi ülkendeki vatanına, milletine bağlı, Anadolu'ya, Türkiye'ye yürekten bağlı gazetecilerini sen elini ayağını bağlamış olursun.